Bizim Cumhuriyetimizin kuruluşundan itibaren yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle kurulmuş bir cumhuriyetimiz var. Yani bunu biz ne kadar beslersek, desteklersek, barışa hizmet edersek, barış için savaşırsak aslında Mars'ımız bize destek olacak anlamına geliyor. Merhabalar. Ağustos ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakacağız. Ağustos ayı Mars'ın Terazi burcuna geçişiyle güçlü bir enerjiyle başlıyor. yedi Ağustos'ta Mars düşük ve zararda olduğu ve zararlı olduğu Terazi burcuna geçecek. Mars döngüsünü iki yılda tamamlıyor ve bir burca ziyareti iki yılda bir gerçekleşiyor. Türkiye açısından da önemli. Türkiye'nin çünkü Mars'ı Terazi burcunda ve biraz sonra Türkiye'nin Mars dönüşü haritasına da bakacağız. Şimdi genel olarak Mars bize neler getirecek Terazi burcunda? Girer girmez hemen Terazi burcuna, Koç burcundaki Satürn-Neptün kavuşumunun karşısına geçiyor ve gökyüzünde de bir zarf açı kalıbını tamamlıyor. Bu zarf açı kalıbı dediğimiz zaman haritada da göreceksiniz, zarfa benzeyen bir açı kalıbı ve karşıtlık altmış derecelik, yüz yirmi derecelik açıları barındırıyor. Dolayısıyla enerjisi çok güçlü, hem zorluklar hem kolaylaştıran açılar var. Yani hem biz karşıtların ne anlam ifade ettiğini öğrenmemiz lazım, bir sürtüşme açısı, hem de altmışlık yüz yirmiliklerle de bunları hayata geçmesi daha kolay olan ve anlamamızı daha kolaylaştıran açılara da şahit oluyoruz. Tabii en önce bu Mars-Neptün kavuşumu tabii tetikleniyor ve dolayısıyla onun temsil ettiği konular hayatımıza daha güçlü bir şekilde geliyor. Bunu anlamak için aslında daha önceki videolarda sıklıkla bahsetmiştim. Hem sınırlarla ilgili sorunları, çünkü Satürn sınır demek, Neptün dağılmak demek, aşmak demek. Sınır sorunları ile ilgili. Tabii bunu şu anda en yoğun bir şekilde İsrail-Gazze sorununda deneyimliyoruz ve bu savaşın diyelim ya da işgalin daha doğrusu boyutlarının ne kadar arttığını, başka ülkelere, başka toplumlara, topluluklara sıçradığını görüyoruz ve Mars'ın Terazi burcuna geçmesiyle de daha ivme kazanacağını da söyleyebiliriz. Tabii bu zarf açıda e, hızlı hareket eden, e, bir bakıma baktığımız zaman tekerleğe benzeyen de bir görünümü var bu e, zarf açı kalıbının. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde hayatımıza girecek olaylar. E, tabii aslında Mars Terazi burcunda nasıl hareket etmesi lazım? Barışı, uyumu sağlamak üzere, tesis etmek üzere hareket etmesi lazım. Çünkü Mars mücadele şeklimiz, nasıl savaştığımız, belaları nasıl def ettiğimiz onu temsil ediyor.
Ama Terazi burcunda gücü yok. Sağlıklı çalışması barış için mücadele etmesine bağlı ama gökyüzü ne yazık ki şu anda Koç'ta birleşen Satürn-Neptün gezegenleri dolayısıyla savaş ortamını daha da güçlendiren bir şekilde. Tabii bu bölgenin özelinde söylemek gerekirse yıllardan beri devam eden bir orada hareketlilik var ama son iki yıldır özellikle tabii çok üzücü olaylar yaşanıyor. Şimdiki bu Mars'ın teraziye geçişi ne yazık ki barışa değil, savaşın daha da ateşlenmesine hizmet edecek gibi görünüyor. Çünkü bir hava üçgeni var gökyüzünde. İkizler Burcu'nda Uranüs var, Mars teraziye geçti ve Kova Burcu'nda da Plüto var. Dolayısıyla bu havayla ateşin birleşimi ortamın alevlenmesine, ateşin daha da büyümesine, güçlenmesine sebep olacak bir görünüme işaret ediyor bu gökyüzü. Mars'ın terazi sürecinde aslında bir Venüs-Jüpiter kavuşumu olacak on iki Ağustos'ta Yengeç Burcu'nda. Bu süreçte tabii yengeç temaları da bizim hayatımıza girecek. Şefkat, anlayış, koruyup kollama gibi ama dediğim gibi çok güçlü bu zarf açı kalıbı. Ayrıca bu Venüs-Jüpiter kavuşumunu da başka bir videoda anlatacağım. Çünkü o da çok önemli bir kavuşum ve Sirius sabit yıldızıyla kavuşacak. Umarım Yengeç Burcu orada bir nebze olsun bu yaraları sarmakta bize destek olur diye söyleyebiliriz. Tabii Mars'ın terazi burcuna geçişi Türkiye açısından çok çok önemli. Çünkü bizim Mars'ımız terazi burcunda ve biz de Mars döngüsünü yaşayacağız bu süreçte. Ve Mars dönüşü haritasına baktığımız zaman bizim Mars'ımızı nerede nasıl kullanacağımızı gösteren bir harita oluyor bu. İki yılda bir tabii geliyor Mars kendi derecesine ve yedinci evinde haritanın, yani E, karşıtlar evinde, düşmanlar evinde, uzlaşmalar evinde aslında bir anlamda da ortaklıklar evinde. Bizim yani mücadele alanımız Mars'ımızın iki yıllık bir süreç boyunca zıtlarımızla, düşmanlarımızla olacağını, onlarla e, mücadele etmemiz gerektiğini, aslında tabii Mars'ımızı bizim de demin de söylediğim gibi sağlıklı kullanmamız barış için savaşmak. Tabii e, genellikle baktığımız zaman Türkiye uluslararası düzeyde baktığımızda genellikle arabulucu rollerinde görürüz. Zaten bizim Cumhuriyetimizin kuruluşundan itibaren yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle kurulmuş bir cumhuriyetimiz var. Yani bunu biz ne kadar beslersek, desteklersek, barışa hizmet edersek, barış için savaşırsak aslında Mars'ımız bize destek olacak anlamına geliyor. Haritaya baktığımız zaman yükselende bir kuzey ay düğümü var. Alçalanda da zıtlarımızın karşısında güney ay düğümü. Yani bizim daha güçlü olduğumuzu gösteren bir görünüm bu. Çünkü kuzey ay düğümü Jüpiter doğasında ve bizim haritamızda birinci evde. Dolayısıyla biz daha güçlüyüz, düşmanlarımızın daha zayıf olduğu anlamına gelen bir harita bu. Dolayısıyla bizim Pozisyonumuzda tabii ki bu barışa hizmet eder şekilde çalıştırdığımız zaman lehimize olacak bir gösterge. Mars'ın yöneticisi Venüs'e baktığımız zaman da beşinci evde. beşinci evde meydanlar, alanlar ve gençleri temsil ediyor. Sanat dünyasını temsil ediyor. Dolayısıyla Mars bir anlamda da meydanlar, alanlarla ilgili kısımda da hareketlilik göstereceğini söyleyebiliriz. Ve Mars'ın haritasında, Mars dönüşü haritasında iktidarı temsil eden, halkı da temsil eden Jüpiter gezegeni, o da beşinci evde. beşinci evde aslında hem halkı hem iktidarı temsil ettiği için ortak bir kaderi paylaşıyorlar anlamına da geliyor ve ikisinin de yine hareket alanı meydanlar, alanlar, gençlerle ilgili konular. E ve bu arada gençlerin hem görünür olması söz konusu, aynı zamanda iktidara destek olan bir genç grubu da ortaya çıkacak diye söyleyebiliriz. Yahut da gençlerin sözlerini geçirebilecekleri bir dönemden de bahsedebiliriz. Bizim Mars dönüşü haritamız bu iki yıllık süreç, süreç için bunları vaat ediyor. Tekrar kişisel haritalarımıza dönersek de bu az önce zarf harita modelinden bahsetmiştim. sıfır beş dereceler arasında gezegenleri olan e, geze, e, tüm burçlar için e, çok hareketli bir döneme gireceğimizi söyleyebiliriz. Çünkü sıfır derecelerde, daha doğrusu burçların ilk derecelerinde e, bütün gezegenler yerleşmiş durumda ve jenerasyon gezegenleri gündemde. Dolayısıyla çok güçlü bir dönüşüm enerjisi var gökyüzünde. Tabii bu kişisel olarak da hep etkileyecek. Dünyasal anlamdaki bu dönüşüm haritalarında sıfır beş dereceler arasında gezegenleri olan tüm burçlarda gezegenleri olan herkes için önemli bir süreç, önemli bir dönemeç. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuruz, hayatımıza katıp değerlendiririz.